Merhaba, ben Medu Müzik Market'ten Ziya. Bu videomuzda A K G markasının K yetmiş iki model kulaklığını inceleyeceğiz. Bu bir stüdyo kulaklığı. E, kapalı tasarıma sahip bir kulaklık. Bu kulaklıklar daha çok e, kulaklıktan çıkan ses mikrofona kesinlikle gitmiyor. Bu yüzden stüdyolarda daha çok kullanılıyor. Ama bu kulaklığın çok e, farklı bir şeyi de var. Çok geniş bir kullanım alanı var. Yani diğer kulaklıklarına nazaran isterseniz e, bilgisayarınızda vesairede kullanma imkanı tanıyan bir kulaklık bu. E, otuz iki ohm gücüyle çalışıyor. yüz on iki desibel S P L, yani S P L dediğimiz şey Sound Pressure Level, yani e, ses basıncı yüz on iki desibele kadar bize bir ses basıncı sunuyor. iki yüz megawattlık bir giriş gücü var. kırk milimetre driver'a sahip. kırk milimetre driver ne oluyor? Driver'ın boyutu arttıkça sesin kalitesi, tokluğu, doygunluğu daha da artıyor. Bunda da kırk milimetre var. Ee, üç metrelik sabit bir kablosu var. Onu da şöyle göstereyim size. Diğer kulaklıklarına göre bu, e, sabit kabloya sahip bir kulaklık. Çok ağır değil, bence gayet güzel, hafif bir tasarım var. iki yüz gramlık bir kulaklık. Yani çok geniş bir kullanım alanı olması açısından da tavsiye edilebilecek bir kulaklık. Bu inceleme videosunda bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.